Biliyorum gideceksin bir eylül ayında ve günün herhangi bir vakti gideceksin. Ne eski bir şarkı engelleyebilecek gitmeni ne de yalnızca gözlerimde sıkladığım aşkım. Usul usul ve ağır başlı adamlarla gideceksin. Her adımda gitmenin acısı yankılanacak sokakta. Bir törendeyim işçesine, göze batan bir yürüyüşle gideceksin. Ne ben çocuklar gibi bakacağım ardından. Sen geriye dönüp bakmayacaksın. Gideceksin Yalnızca gözlerimde sakladığım aşkıma Sükuta kurban vereceğim Keşke diyeceğim sonra Ve sonraları da Ve her zaman Keşke diyeceğim Söylenmemiş sözlerin ateşi yakacak Tüm bedenimi. Engizisyonlarda kurban edileceğim her gün Geç kalmış infazın korkusu kemirecek beynimi Duvarlara bakıp hayıflanacağım Biliyorum gideceksin Puslu bir Eylül ayında gideceksin Gözlerinle birlikte, saçlarınla birlikte gideceksin Geride seni hatırlatan bir tek kelebekler kalacaklar Bir tek kelebeklerin kanatlarına bakacağım özlemle İlan edilmemiş bir aşkın hüznünü bırakacaksın birden taşımayacak kadar yorgun olacağım sayın Sonra yaşamak dediğimiz saltanatın soytarlığı kalacak üzerime. Sihirli sözlerin avuntusuna bırakacağım boyalı yüzüm. Kimse fark etmeyecek seni. Seni en koytu bakışlarımda saklayacağım. Seni uykusuz gece yarılarımda saklayacağım. Başlayıp da bitiremediğim yazılarımda. Bir radyo istasyonunda çalınan Orta Doğu şarkısında. Sen gideceksin. Ve aslında gitmelisin de. Hem de bir Eylül ayında gitmelisin. Şehrin gecelamalarında dans etmeli ve daha bakışları. Korkularımla yüzüstü kala kalmalıyım. Öylece basık bir kenar mahalle kahvehanesinde Aşkını demlenmiş sıcak bir çay içmeli Küfürler saçıp etrafa Belalara bulaştırmalıyım ağrılı başımı Yokluğunu alıştırmamalıyım Alışamamalıyım